Merhabalar, İlke Bebe'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kraft Magnum kabin boyu bebek arabasını inceleyeceğiz. üç yüz altmış derece dönebilen tekerleklere sahiptir. Arka tekerlekleri kilitlenebilir. yirmi iki kilograma kadar taşıma kapasitesi vardır. Ön ayaklarını bu şekilde indirip kaldırabiliriz. Bu kısımda bir adet bebek arabası sinekliği bulunmaktadır. Bu şekilde. Arabamızın içinde bir adet ayak özelliği bulunmaktadır. beş nokta emniyet kemer sistemine sahiptir. Tentesi fermuarlı bir tente sistemine sahiptir. Bu şekilde. Bir adet gözlem penceresi bulunmaktadır. İsterseniz minik körüğü fermuarlı tarafından çıkartabilirsiniz. Arabamızı kapatmak için buraya kes. Arka kısmı üç pozisyonda kullanılabilir. Bu şekilde. Yatma yaslanma olarak ayarlanabilir. Arabamızı kapatmak istediğimiz zaman ise buradaki düğmeye basıp alt damağa bastırıyoruz. Açmak istediğimizde ise aynı şekilde düğmeye basıp arabamızı kaldırıyoruz. Daha fazla bilgi için ilke bebe nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz.